Bugün Türk bilim dünyasında önemli bir iz bırakmış, cesur ve azimli bir kadının hayatını keşfedeceğiz. Remziye Hisar, sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın ilk kadın kimyacılarından biri olarak bilinir. Bilim dünyasında kazandığı saygınlık, onun sadece bilimsel başarılarıyla değil, aynı zamanda kadınların bilim ve teknolojiye olan katkılarının da önünü açmasıyla büyük önem taşır. Remziye Hisar'ın yaşamına, başarılarına ve Türk bilim tarihindeki iz bırakan yolculuğuna daha yakından bakmaya ne dersiniz? Cumhuriyet dönemi Türkiye'sinde çağdaş bilimin öncülerindendir ve kimya mesleğinin Türkiye'deki ilk kadın öncüsü olarak kabul edilir. Darülfünun'da fen bilimleri eğitimi alan ilk kadınlardandır ve Sorbonne Üniversitesi'nden doktora derecesiyle mezun olan ilk Türk kadındır. 1902 yılında Üsküp'te doğdu. Babası İstihkam Yarbayı Salih Hulusi Bey, annesi Ayşe Refiye Hanım'dır. Ailenin dört kızından biridir. Ailesi, Meşrutiyet'in ilanından bir yıl sonra İstanbul'a göç etmiştir. Remziye Hanım, Davutpaşa'daki 3 yıllık Mektebi İptidai'yi bir yılda henüz 9 yaşındayken tamamladı. Daha sonra İttihat ve Terakki Mektebi ve Emirgan İnas Rüştiyesi'ne devam etti. Çok sevdiği Türkçe öğretmeninin İstanbul Darülmuallimatı'na transfer olması üzerine öğrenimini bu okulda sürdürdü. Sınıfın iyi öğrencileri arasında yer alan Remziye Hanım, küçük sınıflardaki öğrencilere geometri ve matematik dersleri verdi. 15 Temmuz 1919 tarihinde okulun Darülfünun'a hazırlamak üzere oluşturduğu iki sınıflık bölümünden birincilikle mezun oldu. Darülmuallimat'tan mezuniyetinin ardından Darülfünun'un kimya bölümüne kaydını yaptırdı. Kız öğrencilerin erkek öğrencilerden ayrı saatlerde ders aldığı bu dönemde kimya bölümündeki 3 kadın öğrenciden birisiydi. Kimyayı seçme nedenini bir röportajında fen derslerinde kanunlarda olsun, buluşlarda olsun hep yabancı isimler görmek beni kahrediyordu. Fen alanında bir tek Türk ismi görememenin ezikliğini bu dalda başarılı olursam giderebilirim, sanıyordum cümleleriyle açıklamıştır. Bakü'de açılacak bir okulda öğretmenlik yapmak üzere İstanbul'dan kadın öğretmenler talep edilmesi üzerine hocalarından Sarıklı Vehbi Bey himayesinde 5 okul arkadaşlarıyla birlikte 15 Aralık 1919'da İstanbul'dan ayrılıp Azerbaycan'a gitti.
Sovyet Rusya'nın Azerbaycan'ın bağımsızlığına son vermesine kadar bir erkek lisesinde ders verdi. Orada bir kız öğretmen okulunun açılmasıyla ilgili verilen bir toplantıda Yüzbaşı Doktor Reşit Süreyya Bey ile tanıştı. 20 Nisan 1920'de onunla evlendi ve aynı yıl eşiyle birlikte İstanbul'a döndü. Ertesi yıl oğlu Feza Gürsey'i dünyaya getirdi. Türkiye'de Türk Kurtuluş Savaşı'nın devam ettiği bu dönemde Çukurova bölgesinin Fransızlardan geri alınması üzerine kendisi Adana'da Darülmuallima'ya müdür olarak, eşi ise kolordu doktoru olarak tayin oldu. 1,5 yaşındaki oğlunu annesine bırakarak Adana'ya gitti. Cumhuriyet'in ilanından sonra istifa etti ve tedavi amaçlı olarak Paris'te bulunan eşinin yanına gitti. Paris'te Sorbonne Üniversitesi'nde kimya eğitimine başladı. Langevin ve Madame Curie gibi çok tanınmış bilim insanlarının öğrencisi oldu. Eğitiminin ikinci yılında Milli Eğitim Bakanlığı bursundan yararlanma hakkı elde etti. Pasteur Enstitüsü'nü takip ederek biyokimya sertifikası aldı. Doktorasına başlayacağı dönemde bursu kesilince Erenköy Kız Lisesi'ne kimya öğretmeni olarak atanınca yurda döndü. 1924'te kızı Deha Gürsey'i dünyaya getirdi. 1930 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yurtdışı doktora bursundan yararlanarak doktorasını yapmak üzere yeniden Paris'e gitti. Eşinden boşanan ve Paris'e çocukları ve kardeşiyle giden Remziye Hisar, 1933 yılında doktora tezini tamamlayarak Türkiye'ye döndü. 1933-1936 yılları arasında İstanbul Üniversitesi'nde kimya ve fizik kimya dersleri verdi. 1936 yılında bir süre için üniversiteden ayrıldı. Hıfzıssıhha Müessesesi, Farmakodinami Şubesi'nde kimya mütehassıslığı görevinde bulundu. 1942-47 yılları arasında İstanbul Üniversitesi Eczacılık Okulu Analitik Kimya ve Toksikoloji Kürsüsü'nde görev yaptı. 1947 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Kimya Kürsüsü'ne atandı. 1955 yılında Fransa'da Officiel d'Académie nişanına layık görüldü. 1959 yılında profesör oldu. 1973 yılında emekliye ayrıldı. Yaşamını İstanbul'da Anadolu Hisarı Otatepe'de, ailesinden kalma konakta sürdürdü. 1991 yılında TÜBİTAK Hizmet Ödülünü aldı. Oğlu Feza Gürsey'i 13 Nisan 1992'de yitirdikten 2 ay sonra bu acıya daha fazla dayanamayarak 13 Haziran 1992'de vefat etmiştir. Kimya alanında yayınlandığı birçok makalesi olmakla beraber, en önemli çalışmaları meyve ve sebzelerde C vitamini tayini, mahlep ve mahlep yağının incelenmesi, anamur burçaklarının zehirliliği gibi önemli çalışmalara imza atmıştır.
Remziye Hisar, Türk bilim kadınlarının önünü açan, Cumhuriyet kadınlarından biri olarak ve de yaptığı çalışmalar nedeniyle çok önemli bir insandır. Kendisini saygıyla anıyoruz. Remziye Hisar, hem bilimsel başarıları hem de azmiyle Türk kadınlarının bilim dünyasında hak ettikleri yeri bulmaları için önemli bir örnek teşkil ediyor. Onun hayatı sadece bir bilim insanının değil, aynı zamanda toplumsal bir değişimin simgesidir. Remziye Hisar'ın mirası, genç nesillere ilham vermeye devam ediyor. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer Remziye Hisar'ın hikayesini beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.